Kürk Mantolu Madonna, sessiz bir aşkın yıllara direnişi. Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sı ilk kez bin dokuz yüz kırk üçte yayınlandığında büyük bir edebiyat olayı değildi. Ne yüksek sesle bağırdı ne de çağının modalarına yaslandı. Sessizdi, içine kapanıktı. Tıpkı kahramanı Raif Bey gibi. Belki de bu yüzden yıllar sonra bambaşka kuşakların kalbine bu kadar doğrudan dokunabildi. Raif Bey dışarıdan bakıldığında silik, önemsiz, sıradan bir adamdır. Kimsenin fark etmediği, kimsenin de merak etmediği bir hayat sürer. Ama Sabahattin Ali bize şunu fısıldar. İnsanlar sandığımızdan çok daha derin yaralar, çok daha büyük aşklar taşır. Raif Bey'in defterinden okuduğumuz Maria Puder hikayesi sadece bir aşk anlatısı değildir. Görülmeme, anlaşılmama ve geç kalmışlık duygusunun edebi kaydıdır. Maria Puder ise döneminin çok ötesinde bir kadın karakterdir. Kendi yalnızlığını seçen, duygularını saklamayan, erkek egemen beklentilere mesafeli duran bir figür. Bugün hala bu kadar modern görünmesinin nedeni budur. Maria bir çağın değil, insanın hikayesidir. Raif Bey ile Maria'nın ilişkisi büyük, dramatik sahnelere yaslanmaz. Yüksek sesli itiraflar, gösterişli aşk cümleleri yoktur. Bunun yerine bakışlar, suskunluklar, yarım kalan cümleler vardır. Modern okurun kalbine dokunan da tam olarak budur: abartı. Filtresiz, kırılgan bir yakınlık. Peki bu roman neden popülerliğini kaybetmek bir yana her geçen gün daha da artırıyor? Çünkü Kürk Mantolu Madonna hız çağında yavaşlığı hatırlatır. Çünkü sosyal medyanın sürekli görün dediği bir dünyada görünmeyenlerin hikayesini anlatıyor. Çünkü herkesin kendini güçlü, başarılı, mutlu göstermek zorunda hissettiği bir çağda kırılganlığın hiç de öyle utanılacak bir şey olmadığını söylüyor. Ve evet, ismin bunda payı büyük. Kürk Mantolu Madonna başlığı tek başına bir merak duygusu yaratıyor. Dini çağrışım olan Madonna ile soğuk, mesafeli bir kürkü yan yana getiriyor. Hem kutsal hem dünyevi, hem sıcak hem yabancı. Bu çelişki romanın ruhunu daha kapağında fısıldıyor. İngiliz çevirisi Madonna in a Fur Coat da bu gizemi koruyor, egzotik, şiirsel, hafif tekinsiz bir etki bırakıyor. Okur bu başlığın arkasında sıradan bir hikaye olmadığını hissediyor. Bugün Kendall Jenner'dan genç TikTok okurlarına, sosyal medya fenomenlerine, Instagram kullanıcılarına, akademisyenlerden edebiyat kulüplerine kadar bu kitabın dolaşımda olması bir trend olmanın ötesindedir. Kürk Mantolu Madonna geç keşfedilen ama geçmeyen bir klasiktir. Çünkü insanın iç yalnızlığı değişmez. Çünkü sevilmez, sevilme ihtiyacı çağlar aşar. Çünkü bazı kitaplar bağırmaz, bekler. Ve biz ne zaman biraz daha sessizleşsek Raif Bey'in defterini yeniden açar.